Şimdi daha yakın hissediyorum kendimi sana. Daha derin bir yerden bağlanmışız gibi. Seni seviyorum Baran Karabey!
Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben.
Seni seviyorum Dilan Karabey.
Seni daha çok tanımak istiyorum Baran. Seni mutlu eden, heyecanlandıran, korkutan, üzen her şeyi, hatıralarını, aslında seni sen yapan her şeyi bilmek istiyorum.
Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.